Benim evlatlarım mutmainne makamına çıkması vaciptir buyurmuş. Silsile-i Sadat ulemasından bir Kutbul Aktab olarak maruf aziz zat. Sohbetimiz bu hakkındadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu subhanahu ve teala: Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Sadakallahul aliyyül azim. Radiyallahu teala anna ve enkum. Bismillahirrahmanirrahim. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ayet-i kerime bize diyor ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Şimdi mutmainne makamına çıkmak vaciptir demek, çıkmadıysa ya bir belaya uğrayacaksın, öyle çıkacaksın, ya kabirde azap çekeceksin, öyle çıkacaksın. İşte belaya derken işte ya çok ağır bir sıkıntılar ya da hastalığa uğrayıp öyle çıkacaksın, ya kabirde azap ile sopa ile öyle çıkacaksın ile ahır. Ki sen artık bu yola intisap ettim demişsin. Vaciptir sana mutmainne makamına çıkmak. Peki günümüzde ne deniliyor? Yani hakiki tarikat ehlini, biz tarikat ehliyiz deyip de tarikatın ahkamını kolayca unutturuverenler arasındaki fark ile anlarız. Hakiki tarikat ehli kimdir? Ve o tarikat ahkamını bozanlar kimdir? Hangi sözler tarikat ahkamına aykırıdır? Mugayir. Evet. Şimdi bazı kişiler diyor ki biz zaten ilim okuyoruz ve böylece diyor, yani kim diyor? Bir 35 falan yaşlarındaki bir arkadaş öyle demişti. Yani ben artık diyor ilim meclisi her günü diyor zaten diyor. Evet, amel defterlerine yazılan bir şeyi söylüyorum. Çevrede böyle düşünenler çoktur. Mutmainne makamına çıkmam vacip ya benim, ben ne yapıyorum diye düşünen çok az kişi vardır. Parmakla sayılacak kadar çok az kişi vardır. O evet varsa işte çok azdır onlar. Bir elin parmağıyla sayılacak kadar azdır bu burada mutmainne makamına erenler buyurmuş din büyüklerinden bir zat. Daha bundan çok uzun sene önce ama. Belki 5, 10, 20 sene önce söylenilen bu sözdür. Şimdi düşünün ne derecede durum. Evet, ben diyor ki mutmainne makamına diyor ilim meclisine devam ede ede çıkabilirim ki diyor. Nasıl çıkacaksın mutmainne makamına? Çünkü diyor bir ilim meclisine dahil olan kişi efendim 40 kere her defasında 40 günden Erbain çıkartma sevabına nail eder ilim meclisine devam eden kişiyi diyor. Evet, İmam Rabbani Hazretleri o kavli söylemiş idi. Ama yine İmam Rabbani Hazretlerinin başka bir kavli de vardır. Mutmainne makamına çıkmanın öyle istidlal ve nazariye, işte fıkhi kanunları, fıkhi kaideleri mutala etmekle, müzakeresine devam etmekle çıkılmaz diyor. Ay yahu Allah Teala sana illa bi zikrillahi tatmainnel kulub, mutmainneye sadece zikirle çıkılır diyorsa sen hayır ben zikir yapmasam da çıkabilirim der misin? Diyemezsin. Bak Allah Teala diyoruz. Kime karşı gelebiliriz? Allah Teala buyuruyor ayet-i kerimede. Yani günümüzde tarikat ahkamı, dini ahkam ki bunların neyin aslı ve esası, neyin manasını anlatıyor bu tarikat ahkamı? Manayı Kur'an, fermanı Sübhan'ını anlatıyor bu tarikat ahkamı zaten. Evet, günümüzde ben işte ilme devam etmekle de mutmainne makamına çıkabilirim diyen çok sayıda kişi vardır. Hatta kendilerini neredeyse mutmainne makamında görenler de vardır. Buna bir dur dememiz lazım. Niye dur diyeceğiz? Kendi nefsimize. Niçin dur diyeceğiz? Hatamızı anlayalım ki tavbe edebilelim. Hakkıyla yapana ne mutlu, yapamayanın da neyi kaybettiğini bilerek ağlaması kafidir. Peki İmam Rabbani Hazretleri 1. cilt 92. mektubunda buyuruyor ki El mektubu thani ve tis'une, 92. mektup, İlel mezkuri eydan fi beyani itminanil kalbi İnnemâ huve bizzikri la bil istidlali ve nazari. Bu mektupta Şeyh Kebir'e gönderilmiştir. Yazılmış olup kalbin itminanının istidlal ve nazar ile değil yalnızca zikir ile olduğunu beyan etmektedir. İstidlal yani hüküm çıkartmak, fıkhi kitapları okuyacaksın, fıkhı ezberleyeceksin, şap ben mutmainneye çıkmışım, direkt cennete gidiyorum. Yok öyle bir şey. Dünyada da halin tıkırın güzelse, öyle bir bela da sana gelmediyse, o innehu kâne fi ehlihi mesrura. İşte ne diyor? Takvasız ehlin içerisinde meşhursun, mesrursun, mutlusun. <laughs> Hınzır tozunu tıkır tıkır yiyorsun. Derdin yok ya. Efendim, dayımın oğullarını konuşuyoruz. Başka birileri kendileri ibret alacaksa kendileri ibret alsın. Ben ileride Allah'ım uzun ömür versin de ömrümün sonuna kadar böyle dini ahkamları bozanlarla Cihad-ı ekber yapabilelim. Ve bizim vefatımızdan sonra neslimiz bu kanunları unutmasın. Yani bunlar çok korkulacak şeyler. Hani birileri gelip de benim neslimin itikadını çalmasın diye nasıl korkuyorsam burada da itikat çalınması vardır. Niye? Birisi bak kendi kulaklarımla duydum. Dağın tepesinde yaşayan bu böyle çok yüksek dağların tepesinde yaşayan evi dağın tepesindeydi. Sen öyle anla. Ben de darbul mesele olarak anlatıyorum. Birisi dedi bana besmele çek de ye dedi, böyle kızıyor bana. Çünkü kendi sofrasında var ya. Yani evladım bak gelecek nesillerime söylüyorum. Bugünküler dinlemezse umurumda değil ya. Burada o kadar çok unutulan, hakikatmiş gibi gösterilen şeyler var ki. Evet elimizde çok dua kitapları vardır. Açıp da onları söylemeye zamanımız olmuyor. Ha denk gelirse söyleyivereceğiz inşallahül kerim. Evet, şimdi o kadar karıştırılan hususlar var ki, o kadar bozulmuş, doğruymuş gibi gösterilen hususlar var ki, tek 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 doğruyu eğriyle ayıklamak lazım. Bugün bunları biz konuşturalım ve dua edeceğiz. Ya Rabbi, ya şu sohbetlerimiz ya da bizden daha iyi anlatan birilerinin sohbetleri benim kıyamete kadar gelecek neslime ve yine çoklarına ulaştırılsın, ulaştır ya Rabbi. Bugün ben kimsenin işte dinlemek istemediği, belki de çoklarına ağır geldiği, çoğunun istigna içerisinde biz bunlara muhtaç değiliz gibi tavırlarına rağmen bunları anlatıyoruz. Ha 5 kişi dinliyordur, ha 3 kişi dinliyordur. Mesele olan Allah Teala'nın ahkamını unutanlara yok bu böyle değil, karıştıranlara bu böyle değil, doğru olan budur diye hatırlatma vazifemizdir. Ki bu vazifenin ehemmiyet, elzemiyetini de İmam Rabbani Hazretleri hangi mektubuydu? 33. Mektup olması gerekiyor. Onu da inşallah bakacağız. Birinci cilt. Orada diyor ki kusura bakmasın kimse diyor, ben diyor başlarını ağartacağım diyor. Bu benim üzerime farzdır diyor ya. Bozdu bu kötü alimler diyor. Buna diyor kimseye taviz vermeyeceğim, müsaade, ya musamaha göstermeyeceğim ben burada diyor. Böyle var ya insanın içindeki derdindeki yaralarına melhem olan sözler işte onlar. Evet biz de şimdi kalp mütmainne olması meselesine geleceğiz. Unutmayalım, kalp ancak zikir ile mutmain olur. Ha ilk baştan şunu söyleyelim. Merak etme, senin kalbin zikir etmiyor. Onu söyleyelim. <laughs> Ya burada o kadar korkunç bir şey var ve siz de dua paylaşır mısın diyorsunuz. Tamam, duada yeri geldiğinde paylaşılır da bazıları da somut delil istiyor. İşte Canan Karatay falan gibiler dinlemek onların peşinde, yazık gerçekten. Tabii ki onlar dinlenecek. Tabii ki onlar dinlenecek. Onları dinlemeniz ne mana kesbediyor? Birisini biliyorum.
Onları aşırı derece dinliyor. Sabahtan akşama kadar işte o tıp uzmanı, bu tıp uzmanı, vay ne bela gelecekmiş, vay maymun çiçeği mi çıkacakmış. Hep onları peşindeyim diyor. İşte bilmem lazer falan gelecek falan, onların peşindeymiş. E, işte bizim aileye öyle haberler geliyor. Peki tamam da kabre girdiğinde sana lazeri bildiğin bilmediğin demeyecek ki. Sana zikir yaptın mı Allah subhanehu ve teala diyecek. Senin kalbin zikir yapmıyor. Zikir yapan kalp nedir biliyor musunuz? Zikir yapan kalp bir hakikat söylendiğinde sevinen kalptir. Ya bak görüyor musun? Kalp artık o hakikati tanıyor ve hakkıyla yapabilene ne mutlu, yapamayan neyi kaybettiğini ağlayabilerek ağlaması kafidir. Bir. Ondan sonra kalbi hakikate aşina olanlar hakikati duyunca gözleri yaşla dolar. Ayet-i kerime. Senin kalbin böyle çok sevinir. Hatta nerede kaldı hakikati söylediğinde üzülmek? Senin malını çalıp gitseler umurunda olmaz. Buna mutmainne makamı derler. Senin yüzüne bir kardeşin gelecek, sen şöylesin, sen böylesin, sen şöylesin, sen de olmayan şeyleri hakaret edecek. Senin de umurunda olmayacak. Bunlara mutmainne makamı derler. Sen bir şeyi çok arzu ediyorsun. Bilmem bir kova altın benim tam elime girecek derken sana derler ki kusura bakma, biz sana altın vermeyeceğiz derler. Orada sen üzülmeyeceksin, sevineceksin. Bunlara mutmainne makamı denilir. Yani bunlara kalbin zikri denilir. Kalp Allah'ı zikreder ne demek ya? Ömer radıyallahu anhu'ya Allah'ı zikrediyor musun dedi. Unutmadım ki dedi. Biliyor musun? Sen Allah'ın kanununu unutmuşsun. Sana hatırlatınca canın sıkılıyor. E sen Allah'ı zikretmiyorsun ki orada. Zahiri sebep ararsan şunu bilmiş ol ki kalbi zikreden kişi kalbinin zikrini kulakları duyacak böyle. Bunu zikreden kişilerden kitaplarda çok yazıyor. Bir, ikincisi zikreden kişilerin rivayetini de duyduk. En son zikreden alimlerden o rivayetler bize de ulaştı. Kendi kulağımla duydum. İkinci kişi, yani duyan kişiden duydum. Demiş ki mübarek Asim Kiraz rahimahullah abi buyurmuş ki kalp zikrederken demiş sanki lisan zikri gibi duyarsın sen onu demiş. Hadi bakalım o zaman benim kalbim zikrediyormuş diye kendi kendinizi aldatmayın. İkinci yine bir delil size kalbin zikretmediği hakkında şeydir. Kalp zikri <laughs> habis lokma yiyen zaten tarikattan kilometrelerce uzaktır. Şeriattan bir mil uzak, tarikattan kilometrelerce uzaktır. Şimdi tasavvuf lazım, tasavvuf önemli, tarikat önemli diyorsunuz. Tarikatın tam <laughs> Asıl kanunun Kars sütununu yere düşürmüşsünüz. Siz derken gerçekten kendi sülalemdeki dayılarım duysa ne ala, öyle değil mi? Onlarla bir kavgamız var bizim. Ha, size de efendim ibret oluyorsa ne ala. Tasavvuf meydanında mahkememiz çok. Lekin münafıklara malzememiz yok. Tasavvuf meydanında mahkememiz çok. Yani bozduğunuz şeyler çoktur. Anlıyor musunuz? Evet, şimdi gelelim İmam Rabbani Hazretleri'nin birinci cilt 92. mektubuna. Ne buyurdu şimdi? Dedi ki fi beyani itminanil kalbi innema huve bizzikri dedi ya. Zikirle sadece dedi. La bil istidlali ve nazari. Öyle nazari kaide, fıkhi kaideleri ezberledin, okuttun, anlattın. Ondan sonra istidlal, işte zaten hükümleri bozup bozup söylüyorsun. Kime diyorum? Karşımdaki işte kendi çocuklarıma diyorum, tamam mı? Benden sonra doğulacak nesillerime diyorum. Eğer sen bunu yaparsan diyorum. Tamam? Evet, ibret alacaksa herkes dinlesin işte. Evet, istidlal ne demek? İşte delillerle hüküm söylemek. Günümüzde gel gör, Allah Teala dininde yasak diyor, zararı yasak diyor. Haramlar niçin yasak denildi? Efendim, zarar olduğu için yasak denildi. Yani illet olarak zarar mukaddemdir, mukaddemdir. Haram denilirken zarar illeti mukaddemdir. Anlıyor musun? Bir şeye haramdır diyebilmek için zarar illeti mukaddemdir. Sigaraya niçin büyük ulema efendim birçok ulema haramdır diyebildi? Kitapta, Kur'an-ı Kerim'de nas delil sigara haramdır diye bir ayet yokken niye haram diyebildi? Zararlı olduğu için. E o zaman sigara kadar zararlı, ondan daha çok zararlı diyor işte uzmanlar. O zaman sen ona helaldir diyemezsin. Haram diyemezsin, haram diyemezsin diyorlar. E sen de helal diyemezsin. Mubah da diyemezsin. Bunları anlatmamız gerekiyor. Evet, sen böyle fıkhi efendim mutalaya devam ediyorsun. Hatta Behrül Medid'de diyor, ilim zavkı ile iktifa eden diyor, nasihatleri dinlemeyen diyor, manevi terakkiyattan mahrumdur ya diyor. Yine Gazali Hazretleri efendim ilim iki çeşittir. Biri dünyaya nizam için fıkhi ilimler, ikincisi ahirete taalluk eden ilimler. Başla zikirden, işte kalpteki hallerden, tehavvül bulmaktan, şeyhinin efendim ruhunda fenafir şeyh, fenafir Resul'e ermekten, bunlardır diyor. Evet.
Fe inne fi zikri, zikirde vardır ne? İktisabel münasebeti. Münasebet elde etmek vardır. Kiminle münasebet? Bi cenabi kutsihi teala, Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerinin zatı ile münasebet vardır. Yani ondan önce bir şiir geliyor. Orada diyor ki akılların ayakları çamur gibidir. O toprak ile Allah Subhanahu ve Teala'nın zatının ne gibi münasebeti olabilir? Ya da eyvah onun sağlamlaştırılması nasıl mümkün olur diye bir şiir geçiyor. Ve ondan sonra velev ki böyle Allah Teala ile topraktan yaratılan bir cismin münasebeti olması mümkün değil ama diyor. Ama fe inne fi zikri, zira zikirde vardır. Ne? İktisabel münasebeti, münasebet elde etmek. Kiminle münasebet? Bi cenabi kutsihi Teala, Allah Subhanahu ve Teala ve Tekaddes, Allah Subhanahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin zatı ile. Ve illem tekun, olmasa da, ne olmasa da, münasebetun aslan, hiçbir şekilde münasebet, yani fil hakikati, yani hakikatta, yani Allah Teala ile işte zikreden kişi arasında hakikatta bir münasebet olmasa bile diyor. Mâlit turabi, toprak nerede? Ve Rabbul erbabi, Rablerin Rabbi nerede? Buradaki Rablerin Rabbinden murat, Rab yani mürebbi, terbiye edenlerin Rabbi olan Allah ile topraktan yaratılan mahluk arasında ne gibi münasebet olabilir ki? Velakinne yahsulu, ama meydana gelir. Nerede? Beyne zâkiri vel mezkûr. Zikredenle zikredilen arasında ne meydana gelir? Nev'un minel irtibati vel alakati. Bir tür irtibat ve alaka meydana gelir. Öyle bir alaka ki el mucibeti lil muhabbeti, muhabbeti gerektiren, muhabbeti icap ettiren bir alaka meydana gelir. Fe izze stevlete, kuşattığı zaman ne? El muhabbetu, muhabbet. Kimi kuşattığı zaman? Ale zâkiri, zikreden kişiyi muhabbet kuşatıyor zikir ettiği için. Allah Teala'yı zikrettiği için Allah'ın muhabbeti onu kuşatıyor. Fela şey'a ba'dehu, artık bir şey kalmaz. Sivel itmi'nani, itminan, mutmain, yani huzurdan başka aslan asla kalmaz. Ve izâ belagal emru, iş vardığı zaman nereye? İtmi'nanul kalbi, kalbe sükunete, yani kalp mutmainne olduğunda Kânetid devletu ebediyetu. Ebedi nimet olur, ebedi devlete ulaşmış olur, ebedi devlet olur. Ne olur? Nakdel vakti en büyük kazanç. Evet, bu mektuptan ne anladık? <laughs> İmam Rabbani Hazretleri kendisi diyor, öyle demek ki istidlal ve nazar ile değildir diyor. Bak ikisini sakıt ediyor, ikisi müstesnadır diyor. Kalp ancak zikirle, ne ile değil, ilimle, ilme meşgul olmakla değil, zikir ile diyor. Bunu bir kere anlayalım. İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubu öyle diyor. Başka bir şeyi edepsizlikle itminana ermez gibi başka bir şeyi müstesna kılmadı burada. Çünkü çok insanlar burada yanılıyor da ondan o ikisini müstesna kıldı. İşte ilimle meşgul oldum diye kendini maneviyat ehli zannetme, zikir lazımdır diyor. Peki kalbin zikri nedir? Geçen derslerimizde konuşmuş idik. Kalbin zikri kalpten cereyan eden şeydir. Lisanın zikri ise münafıklarındır. Sadece lisan zikrediyorsa diye birkaç tane tefsir kitaplarındaki ibarelerden okumuş idik. Onları öğrenmesi lazım her mürit. Bunların ibaresini görmek lazım. Bunlara talip olmak lazım. He, bu böyleymiş demek lazım. Evet. Kalbin zikri ile efendim kalp mutmainne makamına erer. Ha burada zannetmeyelim ki kalp zikretmiyorsa da kalp mutmainne makamına erer. Hayır. Hakiki zikir nedir? Kalbin zikridir. Zahirde de lisan ile de zikir vardır. O geçerli olur eğer kalp de zikreden isen, kalbi de zikreden birisi isen, kalp de zikir salahiyetine, layakatına muktedir ise o zaman lisanın zikri, evet o lisan Allah'ı zikrediyor denilir. Hatta Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor, o zatın sözüdür bu. Kalbi Allah'ı zikretmeye Allah'ı zikretmemiştir diyor. Allah'ın zikri kalp iledir. Kalbin zikriyle kalp mutmainne makamına erer. Mutmainne makamına ermeyen kişi dünyada çok acı sıkıntı çekebilir. Çekerek çıkartılır mutmainne makamına, yani mutmainne makamına balik olur. Allah Teala terfiye eder. Peki ya işte hastalık sıkıntıyla ya da kabirde sopayla veya ilahır azaplar ile çıkar. Peki Selman-ı Fani diyor ki ya nefsini teslim eyle takvaya ya hazır ol haktın gelir belaya diyor. Nice kişiler tanıyoruz, bu işimizi Allah için yapıyoruz, Allah aşkı için yapıyoruz, Allah rızası için yapıyoruz diyor. Orada bir menfaat kestirdiği oluyor. O menfaatte karşısına çıkmayacağını gözü erince, yani artık ha o menfaatten mahrummuşum deyince tamam ben bu işi yapmayacağım <laughs> diyor, vazgeçiyor.
Beraber mesela ticarete başladılar ama Allah rızası için diyelim. Ya da beraber hac yolculuğuna başladılar ama yanındaki kardeşine dedi ki sen bana dedi diyelim ticaret için şunları şunları alacaksın. Yani nefsinin herhangi bir arzusu. Yanındaki kardeşi de bir yere vardığında dedi ki hayır bak ilk başta onu anlaşmamıştık. Anlıyor musunuz? Öyle olayları çok yaşıyoruz hayatımızda. İlk başta neye anlaştıysan öyle devam etmeye lazım. Ama sen yarı yolda seni şeytan delalete düşürüyor. Nefsin ilk başta şu kervanla gitmeye efendim hevesliydi. Nasıl olsa onları ikna edeceğim mi dedin. Günümüzde yaşanan şeyleri söylüyorum. Sonra kervan ilerlediğinde bir yere gittiğinde sen diyorsun ki hayır ben ticaret için gidiyorum. Haydi bana oraya gittiğinde mercanlar alacaksın. İşte bilmem neler alacaksın. Yanındaki işte Arapçayı bilen kişi de diyor ki mesela sana hayır diyor biz öyle anlaşmadık ya. O zaman ben seninle yolumu ayırıyorum. Bak görüyor musun, Allah için yapmamışsın sen. Sen Allah için yapmamışsın. Hatta günümüzde yaşanan bir şeyi söyleyeceğim. Bir menfaatine ermek arzusu ile işte diyelim bir kitabı tercüme yapacaktı bir kişi menfaatine ermek niyetiyle. Sonra bakıyor ki menfaatine eremeyecek. Diyor ki bahane ediyor. Bakın bu işler ne kadar karışık. Diyor ki ben diyor artık bu işi Allah rızası için yapmam gerekiyordu. Aklıma hep menfaatim geliyor. Onun için o işi bıraktım <laughs> diyor. E sen Allah rızası için o tercümeyi yap, menfaatten vazgeç. Niye Allah için hizmetten vazgeçiyorsun? Bakın nasıl karıştırıyor işi işe. Sen Allah için hizmeti seç, menfaatten vazgeç. Menfaatte eremeyeceğini biliyor, Allah için hizmetten vazgeçiveriyor. Görüyor musunuz ne kadar tehlikeli bir durum var. Çok tehlikeli bir durum var. Allah Subhanahu ve Teala okuduklarımıza amel etmeyi nasip etsin. Kalp zikri nasip etsin. Estağfurullahel azim ve etûbü ileyk min cemî'i mâ kerihallah. Sebbetanallah ve iyâkum ala sıratil müstakim. Allahümme ağfir li hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente a'lemu bihi minni. Radiyallahu teala anna ve enkum. Fi emanillah.